Hepsi ya. Lan benim önceliğimin olmaması lazım. Niye ben üçüncü sıradayım? Önceliğim var şu an. Unuttuk mu lan biz bunu? Neyse. <laughs> İyi oldu.
Dört ay olmuş, nice aylara tekrar basın.
Nasıl? Ulan Zikra, senin Instagram'ın kaç takipçili? Burada...
Nasıl?
O, Noste mi?
Ne, ciddi misin?
Ne? Noste'yi mi istiyorsun?
Ne, ne oluyor? Anlamadım şimdi.
Ben de anlamadım.
<laughs> Ne oluyor? Ne alaka şu an? Noste nereden?
<laughs> Ben bilmiyorum.
Ne alaka?
Ben de anlamadım oğlum. <laughs> konu, konu çok saçma bir yere gidiyordu. Abi bir maruzatım olacak. Noste'yi.
I know ana.
Peki ilişkimize nasıl devam edeceğiz?
Bilmiyorum ana. Kadına çok üzüldüm ya.
Bilmiyorum ana.
Bilmiyor musun?
Anna'nın çocuklarını ailemden gizli tuttuğum için suçlu hissediyorum kendimi. Üzüyor.
Yapabilmemiz için gerekli zımbırtıları toplayacağım buradan. Hindistan cevizlerimiz de var. Aa pipi. Canımsın be. Pipi çok seviyorum. Yani oyundaki pipi güzel oluyor bulunca. Çünkü herhangi bir yılan falan ısırırsa bunu pipiyle, pipi bitkisiyle hallediyoruz. <laughs> Gülmeyin bak, soldan soldan görüyorum, sikerim ha. Allah Allah. Oyundaki eşyanın, bitkinin adı olan, ben ne yapayım? Taşı da mı attım ben? Seri. Ay ananı sikeyim. Aa bu ne? Oğlum o ne lan? Çok korktum oğlum. Öyle bir krep yoktu bu oyunda. <laughs> Çok korktum lan.
Hey!
Siktir lan, alınmıyor mu?
Sokuldum. Ya ben oraya gelene kadar kesin haşat olacağım.
Abi.
Abi ben galiba bu babamızı kesiyor.
Aha, aha
<laughs>
Adam Cüneyt
kafası yarıldı.
Ne oldu lan?
Arkın gibi ayakta öldü lan.
O ne lan, yarrağım onun o.
<laughs> Ay.
O ne? Bir dakika, o ne o ne?
E, o ne?
Bak bir mor baksana, yakında bir şey var mı?
Bir şey fışkırıyor.
Ne?
Adam...
Bir şey fışkırdı.
<laughs> A, a, adam ya fışkırtmadı o. Oğlum adama baksana. <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Adamın...
Oğlum o ne diyorsunuz ha? Yarrak bir şey fışkırdı.
Arkadaşlar ad- adamın pipisi var mı?
Ne?
Bana onu söyleyin. Ona göre yanlış yaklaşacağım.
Dur bakacağım. Bak, önündeki pipisi galiba o
Bende herif çok başka yerde gözüküyor bu arada.
<laughs> Abi öyle acabam denilecek boyutta değil o, ne olur bir adam gibi bakın şuna.
büyük.
Senin ananın avradı bu.
Ya önüne bağlamış işte.
Bu bağlama değil oğlum.
Yerliler böyle yapıyor. <laughs>
Lan nasıl yerli?
Bakayım.
Önüne bağlamış, hiç mi görmediniz yerli?
Burçay sen bak sen bak.
Afrika yerleri önüne bağlıyor.
Ya öyle bağlanmış falan değil, adamın göğüs kafesine kadar uzanmış. Şuna bir bakın ne olur.
Hani bakayım.
Evet.
Şunu ben bir işleyeyim ya. Pis herif. Nasıl? Ha.
<laughs>
Şunu ben bir keseyim de şey yaparız. Matara yaparız amına koyayım.
Ulan ben neler buldum. Bir de şey, o köprüden geçtikten sonra tek abi güzel bir yatağına yatan şey böyle. Sevgimizi orada alalım.
Bu Discord'da ne oluyor ya?
Bulduğum
Aynen.
Ay.
Onur Gündüz, Burak abi banımı kaldır please. Diye üç lira yollamış.
Discord G G.
<laughs> Adam bütün anlattı anlattı hiçbir sesi gelmedi. Sonra normal konuyu bırakıp başka bir şeye geçti. Onun sesi net geldi.
<laughs>
Sen ilk ne dedin Burçay?
Ak dedim ki o köprüyü yaptıktan sonra güzelce böyle
Kalbi yüreği temiz abim. Karşılıksız sevgiyi bana aşı, aşıladığın her daim sene canım abim. <laughs> Amin. Dur bir dakika, cümleyi bir daha okuyacağım. Kalbi yüreği temiz abim. Karşılıksız sevgiyi bana aşıladığın iyiyim her daim sene canım abim. <laughs> Amin. Bak cümleye bak. Komenjeru. Kardeşim bir de Türkçeyi aşıladık mı tamamız lan. Bak tertemiziz. Ama senin sevgin yeter. Xborn iki <laughs> Wings diğer bir abone olmuş, hoş geldin. Merli üç lira olmuş abi önce. Altımıza sıçtık amına koyayım. Nasıl bir...
Yüzde yetmişi Megalodon'un yaşadığına dair kanıtlara ikna oldular.
Oğlum şu kanıtları gösterin de ikna olalım amına koyayım. Pick from the bin dokuz yüz kırk dört many scientists believe to be an... Bu ne ya? Kuyrukla şeyin arasındaki mesafeye bak.
Evet, bunların bazıları.
Bir başkası bir
Paint amına koyayım. Bari çözünürlüklerini aynı tutsaydınız.
helikopteri yakalamaya çalışıyor.
İnsanlar fotoğraf programları hakkında oldukça iyiler.
Buna ne demeli?
Ya taşak lan, pardon, biz de gö taşağa taşağa düştük oğlum. Bence bunlar da dalga geçiyor ya. Şu an troll yapıyorlarmış, biz de gülüyoruz ya.
Oğlum dal, şu adamlar bizi izliyorsa gerizekalılara bak bir de inandılar dalga geçiyorlar diyecekler.
Bu gerçekten yaşandı.
Tamam, ciddi olalım. Tutarlı yeni ipuçları
Göt olduk. Hep beraber göt olduk arkadaşlar. Susun hiç çaktırmayın.
Senin için ne kadar zor oldu?
Zordu ama Kasım ayında görmezden gelemeyeceğimiz bazı video görüntüleri yakaladım.
Pekala, anlatır mısın?
Sözlerimi geri alıyorum.
Görüntü bir gece bir tekne Atlantik'i geçerken
O ne öyle, vay canına, şuna bakın. Şuna bak.
Abi ya teknoloji bu kadar zayıf değil amına koyayım ya. Niye bunlar böyle oğlum? <laughs> Ya teknoloji bu kadar kötü mü? Niye niye?
Sana doğru geliyor.
Abi olamaz ya.
O ne öyle, vay canına.
Amına kodum yirmi beş metrelik şey lapin yiyor ya.
Şuna bakın.
Artık evde geçen gün biri yazmış bana bu arada. Abi seni uzun süredir takip ediyorum. üç senedir bekar olduğunu fark ettim. Bir sıkıntı mı var? <laughs> Kalkmıyor amına koyayım. Hayret bir şey. Bir sıkıntım var ne lan? Ya bu iş öyle bir iş mi yani? Hani ben hesaplayarak mı yürümeliyim?
İyi yayınlar, Bodrum'dan selamlar.
Bir sıkıntım vardı. Sakalla çok oynama aşırı sıkıntı. üç yıla kalmaz anlarsın. E sıkıntıyı söyleydin de ona göre hareket etseydim amına. üç üç yıl bekleyeyim mi şimdi senin cevabını öğrenmek için? Oğlum beynim yanıyor bazen ha. Böyle kız yayın yapıyor ne güzel. Yıkasa bak. Abone de olmuş. Call of Duty oynarsak seni taşırım diyor. <laughs>
Selamlar dayı.
Nasıl görmüyorsunuz amına koyayım ya? Hediye o hediye ha ha. Hediye amına koyayım zaten. Herkes seni tanıyor o chatte de sana abonelik yolluyorlar. Bizim <laughs> Diyarbakır'a gelmedi arkadaşlar. Oğlum buraya host mu attın sen? Apache. Doğru kardeşim. Abi saçık açık de, saçın açık devam eder misin? Ederim kardeşim. Sen ne zaman toplamamı istersen. Komik olan izlenir basit. Ya komiklik.
To the complex. But why is this our problem? Because she's one of our interns.
Bir şey söyleyeceğim. O mu lan? Harbi o mu? Oğlum çok benziyor şimdi. Açtırtmayın videosu.
Abi yemin ediyorum bir saattir onu düşün.
Oğlum ben hatırladım. Konusunu, konularına kadar hatırlıyorum.
<chuckles> Açtığından beri bunu düşünüyorum ya.
Onu bir araştırsana. Şu oyunun oyuncularından oradan ama şey V P N açıp araştır.
<chuckles> Aa yok, ben onu ezbere biliyorum yüzünü zaten. Sorun o.
Ezbere ben de biliyorum ama o mu onu çok merak ettim.
Acaba dedim isim mi real değil, hani takma isim mi kullanıyor? Ben onu
Olabilir.
Allah Allah, çok, o yan bakışı çok ak- <laughs> aklımda kalmış.
Gerçi yüzünü de ilk defa net gördüm ya.
Ya aç, aç da izleyelim abi, o mu acaba?
Oğlum ben şu an bütün chat benimle aynı fikirde şu an.
This is beyond our remit.
Hep aynı filmleri izliyorum. <laughs> Ya ne lan göt parmaklar gibi ya. Al bakayım, öldürdüm seni.
Easy.
Abi geçen karaya gittim. Şimdi gördükten sonra hadi başlasana dedi. <laughs> Ne yapabilirim demiş. Bunun bokunu çıkarmayın bak. Bunu böyle yayınlarda ara ara çakacaksınız. Huzur bulacağız. Ama böyle kalitelilerinden yapın.